Allah. Alo. Ali kontak kapama eylemi varmış. Buradan dolmuş da geçmez. Ben ne yapacağım? Ben mahvoldum ben.
Benimle gel.
Ya bu kıza durmam var ya bir de dursana. Oh. Dur, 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 dur ne olur. Kapattım Ali kuşu. Benim Arslanel Koleji'ne gitmem lazım. Yalnız çok acil, çok acelem var. Tam 28 dakikam var. Taksiciye vereceğim parayı ben size versem, siz beni götürür müsünüz? Gerçekten çok önemli.
Arslanel Koleji'nde mi? Tam da yolumun üstü biliyor musun?
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ama hiç şansın yok.
Ya senin vicdanın lens mi ya? İnsanın ayak numarası IQ'sundan küçük olunca böyle barzo olunuyor demek. Ne bakıyorsun?
Şey ben en iyisi gideyim.
Özetle yakışıklı olduğun kadar gıcıkmışsın da.
Pardon da. Ben hiç gıcık değilimdir.
Ben de yakışıklı olduğun kadar dedim zaten. Ne gülüyorsun ya? Ne gülüyorsun?
Okey, bırakacağım seni.
Ya gerçekten mi?
Gerçekten. Hadi atla.
Bas git. Etek giyerim de bu motora binmem. Ne oldu? Az önce yüzüne bakmadığın kız köpek çekiyor. Gurur mu yaptık biraz?
Biraz. Kolyen tasarımmış. Taksi ücretim olsun mu?
Buna dokunursan acillerden acil beğen.
Alo, babaanne. Sana bir işim düştü. Kendim için değil, bir arkadaş için.
Ya Ali, vaz mı geçsek?
Yok öyle. Bir yola çıktık, sonuna kadar beraberiz. Kaptan beni ışıklarda bırak yok. Şimdi senin elin panikten kolyene gitmiştir. Değil mi?
Hı hı.
Endişeden dudağını da ısırıyorsundur bir de. Bildin mi?
Bildin.
Peki o korku gitsin ister misin?
Hı hı.
O zaman yol boyunca şu sözümüzü tekrarla içinde. Hepimiz kızımız, kızımız hepimiz için.
Kızımız hepimiz için. Ben tam 19 dakika sonra oradayım. Alo.
Sen de bit, sen de kapan. Çok güzel. Dur, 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 dur. Ha, durdu.
Kabul et. Son şansın. Köprüden önceki son çıkış.
Ya senin ehliyetin var mı bir kere be?
18 yaş ehliyet için yeterli diye biliyorum. Geliyor musun?
Bizim ensemizde ayı bağırıyor. Adamın derdini kes. Geliyor muymuşum? Gelmiyorum, gelmiyorum. İlla durur biri.
Son kararım mı?
İyi ver.
Tutun istersen. Yoldan toplamayalım seni.
Ya istemez iyiyim ben. Ya nereye gidiyorsun? Bu tarafa gidecektik. Hey!
Atla.
Ya niye geldik buraya?
Atla sen. Çok beklettim. Bununla yetişemeyiz artık.
Nasıl çıkıyor bu?
Bir fikrim var.
Nasıl yani?
Gel.
Ya nereye gidiyoruz?
Ya gel hadi.
Oh! Ya bu kimin teknesi? Manyak mısın sen?
Ya ben mi dedim sana karşıda oku diye?
Ya sen nasıl bir Sinansın? Benim adımı yazıp çıkasın var. Sen bunu çaldın mı? Çaldın mı sen bunu? Bittim ben, bittim. Benim bir tekne çalmadığım kalmıştı.
Bir şey değil.
Ne oluyor? Ya ben durdu. Niye durdu bu? Bozuldu mu? Bozuldu mu? Bu nasıl çalışıyor? Ya nasıl çalışıyor bu? Çalıştırsana.
Özür dilersen niye olmasın?
Çok beklersin.
Ya hemen beklerim de senin pek vaktin yok gibi. Özrümüzü alalım.
Özür dilerim.
Duyamıyorum seni.
Özür dilerim.
Biraz daha denersen olacak gibi.
Televizyona çıkayım istersen. Ulusa sesleneyim, ne dersin?
Bana uyar.
Özür dilerim.
Tamam. Al işte. Teknenin sahipleri gelmiş, yakalandık.
Senin yüzünden.
Vallahi beni her şey o zorladı. Benim suçum yok derim, devam ederim.
Saçmalama. Abi ben şimdi okula geç kaldım bugün. Bayağı bayağı geç kaldım. O yüzden ben öğrenciyim ben. Arkadaşına bir suçu yok.
Abi her şeyi o planladı. Onu tutuklayın.
Ya sen beni neden hemen satıyorsun?
Barış Bey hoş geldiniz. Buyurun motosikletiniz hazır.
Nasıl ya?
Eyvallah. Hadi hadi geç kaldık.
Seni öldürürüm ha. Öldürürüm seni. Duydun mu? Bu ne ya, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Dua et okula geç kaldım. Al işte herkes girmiş derse bulsun işte sen anca laf.
Saatine bak istersen. Tam zamanı sanki.
Tamam çıkarsana şunu. Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ya? Niye benim okuluma geliyorsun?
Kendini bu kadar önemsemezsen süper olacak yani.
Ya gelmesene peşimden ya, yapıştı bu da.
Kızın peşinden geldiğim falan yok ya. Burası benim de okulum. Bugün nakil oldum. İlk günüm.
Ne?
Sevindim demek.
Bana bak, benden çok uzak duracaksın, anladın mı?
Ne kadar mesela atom karınca?
3 meridyen. En az 3 meridyen uzak duracaksın benden. Çıkar şunu.